Merhaba arkadaşlar. Bugün Australorp ırk özelliklerinden bahsedeceğim sizlere. Bu video fazla uzun olmayacak arkadaşlar. Fazla canınızı sıkmadan şöyle bir Australorp'un ırk özelliklerinden bahsedeyim. Bir abimiz istemiş. Yusuf Göktepe abimiz. Onun için çekeyim dedim bu videoyu. Australorp 1920 yılında Avustralya'dan Avrupa'ya ve diğer kıtalara yayılan yumurta tavuğu arkadaşlar. Yumurta tavuğu diye geçiyor. Yıllık 364 yumurta yapan tavuk ırkıdır. Arkadaşlar tabii ki bilmelisiniz ki bu yumurta tavuğu dedikleri şey fazla dayanıklı değil. Mesela Sussex ya da Ligorin gibi dayanıklı cins değil. Ama Australorp tavuğu çok iyi bir ortamda beslendiği takdirde 250-260 yumurtaya ulaşabilir arkadaşlar. Tabi bahçenizde besleyebilirsiniz. Kümesinizde bulundurabilirsiniz. Australorp tavuklarının en önemli avantajlarından biri 5 yıl gibi bir sürede yumurta veriminin çok az değişiklik olur arkadaşlar. Yani normal yumurta tavukları gibi 2-3 yıl yumurtlayıp sonra yumurtalarda düşüş yaşanmaz. Yani çok büyük düşüşler yaşanmaz. Küçük düşüşler yaşanabilir. Bunlar hepsinde olur. Australorp tavuğu Sussex, Ligorin gibi ırklar gibi değil, daha dirençsizlerdir. Dediğim gibi arkadaşlar, daha çabuk hastalıklara yakalanırlar. Australorp tavuk ırkı civciv iken iyi bakıldığında 3 ila 4 kilograma kadar ulaşabilmektedir. Arkadaşlar yani bunları bu tavuklarınızı yaşlandığında kesime de gönderebilirsiniz. Hepinize iyi günler. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videodan sonra bir de Atax tanıtımı içeren bir video çekeceğim.
Onu da izlemenizi öneririm. Kesinlikle. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir de Australorp'un fotoğrafını göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Australorp bu şekilde. Tavuğu bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel, şık bir yapısı var arkadaşlar. İbiği kırmızı oluyor arkadaşlar. Kendi vücudu da simsiyah. Paçasız oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gözleri de simsiyah oluyor arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.